Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Kollar havaya.
Kollar havaya.
Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Kollar havaya.
Kollar havaya.
Eller yumruk.
Eller yumruk.
Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Kollar havaya.
Kollar havaya.
Eller yumruk.
Eller yumruk.
Baş parmak yukarı.
Baş parmak yukarı.
Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Kollar havaya.
Kollar havaya.
Eller yumruk.
Eller yumruk.
Baş parmak yukarı.
Baş parmak yukarı.
Omuzları kaldır.
Omuzları kaldır.
Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Kollar havaya.
Kollar havaya.
Eller yumruk.
Eller yumruk.
Baş parmak yukarı.
Baş parmak yukarı.
Omuzları kaldır.
Omuzları kaldır.
Kafalar arkaya.
Kafalar arkaya.
Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Kollar havaya.
Kollar havaya.
Eller yumruk.
Eller yumruk.
Baş parmak yukarı.
Baş parmak yukarı.
Omuzları kaldır.
Omuzları kaldır.
Kafalar arkaya.
Kafalar arkaya.
Popolar arkaya.
Popolar arkaya.
Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Kollar havaya.
Kollar havaya.
Eller yumruk.
Eller yumruk.
Baş parmak yukarı.
Baş parmak yukarı.
Omuzları kaldır.
Omuzları kaldır.
Kafalar arkaya.
Kafalar arkaya.
Popolar arkaya.
Popolar arkaya.
Ayaklar içeri.
Ayaklar içeri.
Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, Çuf çuf wa, wa wa. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Kollar havaya.
Kollar havaya.
Eller yumruk.
Eller yumruk.
Baş parmak yukarı.
Baş parmak yukarı.
Omuzları kaldır.
Omuzları kaldır.
Kafalar arkaya.
Kafalar arkaya.
Popolar arkaya.
Popolar arkaya.
Ayaklar içeri.
Ayaklar içeri.
Diller dışarı.